Genetik hastalık taşıyan ailelerin ikinci çocuğunun tamamen sağlıklı doğması mümkün mü? Artık sadece 4 hafta süren bir genetik taramayla mümkün. Detaylar da haberimizde.
Kas hastalıkları var içinde. Özellikle beyin gelişimini, mental fonksiyonları etkileyen hastalıklar var. İmmün sistemi, savunma sistemini etkileyen.
Doğuştan gelen kas ve beyin hastalıkları ya da Akdeniz anemisi olarak bilinen binlerce farklı ölümcül hastalık. Her gün binlerce bebek işte bu hastalıklarla doğuyor.
Dünyada her 3 dakikada bir 5000 genetik hastalıktan muzdarip bebek doğuyor.
Genetik hastalıklarda %90 teşhis konulamıyor ve çoğu tedavi edilemiyor. Peki ilk çocuğu genetik bir hastalık taşıyan ailelerin ikinci ve üçüncü çocukları sağlıklı doğabilir mi?
Bir ailenin önceki genetik hastalıklı doğmuş bebeğinin teşhisinin konulmasından geçiyor. O hastalığı bileceğiz ki ne aradığımızı, bozukluğun nerede olduğunu tespit etmiş olalım. Ailenin sonraki bebekleri için yardımcı olabilelim.
İlk çocuğun genetik hastalığı dünyadan toplanan bilgilerden oluşan veri bankasında taranarak tespit ediliyor. Ardından anne ve babanın gen haritasında bu hastalığın izleri aranıyor ve hastalığa neden olan bozuk gen bulunuyor.
Bu aileleri biz tüp bebek yapmak üzere davet ediyoruz. Embriyoları daha anneye vermeden önce testten geçirebiliyoruz ve hangisi hangi embriyo hastalığı taşıyor, hangisi sağlıklı genleri almış o aşamada görüp anneye sağlıklısını naklediyoruz.
Böylece genetik hastalık riski taşıyan ikinci çocuk sağlıklı bir şekilde dünyaya geliyor.
Şu an 7 tane aileye yapmış bulunuyoruz. 7'de 7 sonuca ulaşıldı.
Peki bu yöntem ne kadar başarılı?
Bu veri bankasıyla bunu değerlendirerek %60-65'lere, belki 70'lere yakın oranlara kadar çıkabiliyor tanı.
Yani artık 4 çocuktan 3'ünü kurtarmak mevzu.
Aynen böyle diyebiliriz.